Selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben Sabri. Bugün Samsung severler için faydalı olacak bir video ile karşınızdayım. S yirmi altı ailesi yakında tanıtılacak. Şu anda Kasım ayının sonunda iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Kasım indirimlerinden S yirmi beş ailesinden bir ürün tercih etmeli miyiz? Buna değineceğim. Zira geçen yıl S yirmi dört Plus satın almıştım ve buna benzer bir video paylaştığımda insanlar beni eleştirmişti. Ama tavsiyeme uyan herkes de bayağı karlı çıktılar. Dilerseniz videoyu sonuna kadar izleyin ve ona göre hep beraber karar verelim hangisi daha mantıklı olacakmış. Bu arada videonun başında şunu da söylemeliyim ki bu videoda kesinlikle herhangi bir sponsorluk, ücretli ya da ücretsiz işbirliği yoktur. Tamamen sizlere faydası olacağını düşündüğüm bir içerik hazırlamaktayım. Yani Samsung severler için böyle de bir videomuz, böyle de bir hizmetimiz olsun artık. Tabii ki S yirmi altı ailesini beklemeli miyiz? Fiyatları görmeden nasıl karar vereceğiz? Benim bir fiyat tahminim olacak. Bunu da Samsung'un geçtiğimiz yıllardaki fiyat politikasına bakarak söylemem gerekecek. Samsung yurt dışında Apple ile aynı fiyata sunuyor ürünlerini. Bunu da göz önünde bulunduracağız. Buna göre öncelikle Samsung'un resmi sitesindeki satış fiyatlarına bakmamız gerekiyor. Tabii şunu diyebilirsiniz. Hepsi burada satıcısında, Amazon satıcısında veya Vatan Bilgisayar, Teknosa, MediaMarkt gibi kanallarda biz bu ürünleri zaten daha uyguna bulabiliyoruz. S yirmi beş ailesi için konuşuyorum. Neden Samsung'un resmi sitesini baz alıyoruz? Çünkü Samsung'un resmi satış fiyatı sabittir. Hiç değişmez. Zam gelir ama genelde indirime girmez ve Samsung fiyatlarını da buraya göre belirler. Ve şöyle de bir şey var. Yeni çıkan ürün eskisinden daha düşüğe çıkmaz fiyat olarak. Yani aynı fiyata gelebilir, bu bizi sevindirir ama daha düşük fiyata kesinlikle gelmeyecektir. Benim düşüncem bu yönde. O zaman resmi site fiyatlarını hemen söyleyeyim sizlere. Gerçekten dudak uçuklatıcı. Buna göre S yirmi altı Ultra'nın da ne kadar yüksek fiyatta geleceğini bakacağız şimdi. S yirmi beş Ultra'nın beş yüz on iki gigabaytlığının fiyatı yüz bir bin beş yüz T L. S yirmi beş Edge'in beş yüz on iki gigabaytlı yetmiş dokuz bin beş yüz T L. S yirmi beşin iki yüz elli altı gigabaytlı ise altmış beş bin beş yüz T L'ye satılıyor Samsung'un resmi sitesinde. Bu bilgileri cebimize koyalım. S yirmi beş Plus'a ne oldu? Samsung'un resmi sitesinde yok ne yazık ki. Dolayısıyla onun resmi fiyatını veremiyorum ama fiyat tahminim orada da gelecek, merak etmeyin. Piyasada bunları ne kadara buluyoruz? Bunu da hızlı bir şekilde söyleyeyim sizlere. S yirmi beşin iki yüz elli altılığını yaklaşık kırk beş bin T L'ye, S yirmi beş Plus'ın iki yüz elli altılığını yaklaşık elli altı elli yedi bin T L'ye, S yirmi beş Edge'in beş yüz on ikiliğini yaklaşık elli elli iki bin T L'ye bulabiliyoruz. Bence muazzam bir ürün. S yirmi beş Ultra'nın da beş yüz on ikiliğini yetmiş dört ila yetmiş yedi bin T L'ye piyasadan temin edebilmemiz mümkün. Halihazırda indirimli fiyatlar varken Galaxy S yirmi altı ailesini beklemeli miyiz? Konumuz bu. Peki S yirmi altı ailesinde fiyatlar ne olacak? Henüz ürünler tanıtılmadan nasıl fiyat tahmininde bulunacağız? Zaten az önce ufak tefek açıkladım sizlere.
Ürünler tanıtıldığında zaten Samsung son yıllarda dünya ile aynı anda Türkiye'de de ürünü satışa sunuyor ve ürünün lansmanı gerçekleşirken bile biz Samsung'un sitesine girip hemen ürün fiyatlarını görebiliyoruz. Yani ürün tanıtıldıktan sonra fiyat tahmini yapamayacağız zaten. Fiyatları göreceğiz. Şimdiden fiyat tahmininde bulunmamız gerekirse Samsung'un Apple ile yurt dışında da, e, ürünlerini aynı fiyata satışa sunduğunda göz önünde bulunduracağız tabii ki. S yirmi altı Ultra muhtemelen yüz on beş ila yüz yirmi bin T L arasında çıkacaktır beş yüz on iki gigabaytlı. S yirmi altı Edge eğer böyle bir telefon çıkarsa bu da yaklaşık olarak doksan beş yüz bin T L arasında satışa çıkacaktır. S yirmi altı Plus modeli satışa çıkarsa bu da seksen beş ila doksan bin T L arasında satışa çıkacaktır. Edge modeli Plus'tan daha pahalı olacaktır muhtemelen. S yirmi beş modeli satışa çıkacaksa bu da yetmiş beş ila seksen bin T L ama muhtemelen seksen bin T L'ye satışa çıkacaktır. S yirmi altı Ultra haricindeki diğer modeller için fark ettiyseniz eğer satışa çıkarsa dedim. Çünkü Samsung'un bu seride isim değişikliğine gitmesi bekleniyor. Gitmeyebilir. Birçok söylenti çıktı. Bunu bekleyip göreceğiz. Eğer modeller çıkarsa veya söylediğim model isimlerinin yerine başka bir model konulursa fiyatı ona göre düzenleriz, ona göre bakarız önümüzdeki günlerde. Ama fiyatlar sizler de gördüğünüz gibi dudak uçuklatıcı düzeyde. Peki ürünler gerçekten bu fiyatlara mı çıkacak? Ben sizlere eski modellerin fiyatlarını söyledim. Benim söylediğim fiyatlar abartı geliyorsa, Samsung hiç zam yapmayacak bile olsa, eski modellerin fiyatına bile çıkaracak olsa gerçekten arada ciddi fiyat farklılıkları var. Mesela S yirmi beşin iki yüz elli altılığını biz piyasada kırk beşe buluyoruz. Resmi sitesinde altmış beş bin lira. S yirmi altı diyelim ki benim tahminim gibi seksen bin liraya çıkmayacak ki muhtemelen seksene çıkar. O zaman da altmış beşten daha uyguna zaten bulamayacaksınız. Yani yine ciddi bir fiyat farkı söz konusu olacak. Dolayısıyla bir buçuk iki ay bekleyip beklememeye şimdiden karar vermeniz gerekli. Ya ben S yirmi altı ürünleri çıksın, fiyatını göreyim, sonra karar veririm diyecekseniz yok. Samsung bunu düşünmüyor mu sizce? Yıllardır piyasayı takip eden biri olarak söylemeliyim ki Samsung S ailesi başta olmak üzere piyasaya sunacağı tüm modellerde her zaman için piyasadaki fiyatları düzenliyor. Şu anda mesela S yirmi beş iki yüz elli altılıktan gitmemiz gerekirse en uygun model o çünkü kırk dört kırk beş bin T L'yi bulabiliyoruz. Ama Aralık ayının sonuna doğru, Ocak ayının başında da bu nihai rakamlara ulaşır. Tüm piyasada Amazon satıcısı, Hepsiburada satıcısı, Vatanı, MediaMarkt'ı, Teknosa'sı, operatörler her yerde bu ürünün fiyatını e, Samsung'un resmi sitesindeki fiyata yakın olarak göreceksiniz. Muhtemelen elli sekiz altmış bin T L bandında göreceksiniz. Dolayısıyla piyasayı takip etmeyen, ki kimse piyasayı takip etmek zorunda değil. Neden telefon piyasasını takip edelim? Piyasayı takip etmeyen insanlar ne yazık ki S yirmi altı ailesi çıktığında bir de S yirmi beşe bakayım onun fiyatı neymiş diyecekler ve aradaki fiyat farkında işte altmış beşi veren, e, sekseni de verir diyerekten onu alacaklar veya daha yüksek rakamlarda bu daha mantıklı olacaktır. S yirmi beş Ultra'nın şu anda resmi fiyatı yüz yirmi, yüz bir bin beş yüz T L dedik ya. Ya düşün mesela doksan bin liraya S yirmi beş Ultra'nın fiyatı Ocak ayında bakıyorsunuz doksan bin T L. E bir bakıyorsun ki yüz on bin T L, yüz yirmi bin T L S yirmi altı Ultra var. Yani doksanı veren yüz onu da verir, yüz yirmiyi de verir, kimse kusura bakmasın. Dolayısıyla böyle bir satış politikası izliyor Samsung. Bir de bizler şunu biliyoruz, Samsung fiyatlarına indirim yapıyor. Evet, özellikle Türkiye'de Samsung inanılmaz agresif bir fiyat politikasına gidiyor. Bu konuda ben şu anda yani en iyi gördüğüm firma Samsung. Tabii satışa sunduğu fiyatlar değil, sonradan indirime gitmesinden bahsediyorum. Bunu hiç istemiyorum açıkçası. Hatta S yirmi beş ailesi tanıtıldığında da söylemiştim. Ya keşke Samsung Türkiye doğru düzgün bir fiyat ayarlasa da bizler ürünü satın aldıktan sonra indirime girmese, gönül rahatlığıyla ürün piyasaya çıkar çıkmaz satın alsak diyorduk ama öyle bir şey söz konusu değil ne yazık ki. İlerleyen dönemde de değişeceğini zannetmiyorum. Samsung genelde Ultra modellerine bir dört beş ay sonra indirim yapıyor. Yani muhtemelen Mayıs-Haziran ayları gibi S yirmi altı Ultra biraz daha alınabilir fiyatlara düşecek ama unutmayın ki her zaman S yirmi beş Ultra'dan daha pahalı olacak. Yani şu anda S yirmi beş Ultra'yı yetmiş beşe alıyorsunuz ya, muhtemelen Mayıs-Haziran gibi döviz kuru da böyle ilerlerse, ki onu da pek zannetmiyorum, biz bu şekilde ilerlediğini düşünelim. Ee, yani S yirmi altı Ultra'yı indirime girdiği zaman bile, alınabilir sayacağımız zaman bile, e, seksen beş doksandan aşağı düşmeyecektir. Diğer modeller için de her şey aynı şekilde devam ediyor. Sadece Samsung düz modellerinde, ki genelde düz modelleri Ultra'ya göre daha az tercih edildiği için Ultra bir beş ay sonra falan indirime giriyorsa ülkemizde, düz modeller genelde iki iki buçuk ay sonra indirime girip daha böyle alınabilir düzeylere bulunabiliyor. Yani burada siz şunu belirleyeceksiniz. Benim cebimden çıkan paraya göre en yüksek donanımlı ürünü satın almak istiyorum ve az para ödemek istiyorum diyorsanız Mayıs-Haziran'a kadar beklemeniz gerekli. Tabii bu mantıklı bir yatırım olur. Zira telefon piyasaya çıktıktan sonra düzeltme güncellemeleri gelir, e, kullanıcı yorumları gelir, daha net bir karar verirsiniz. Mayıs-Haziran'a kadar beklemeye sabrınız varsa. Ha benim o kadar sabrım yok. E, iki ay beklemenin de mantığı yok çünkü ürünler yüksek fiyattan çıkacak. Şimdiden indirimleri kaçırmak istemiyorum diyorsanız, ki bence bu çok mantıklı, şimdiden ürünleri satın alabilirsiniz. Geçtiğimiz yılda buna benzer şeyleri söylemiştim. S yirmi dört Plus satın almıştım kendime. Yaklaşık otuz yedi bin T L'ye satın aldığım ürünün videosunun altına çok fazla yorum gelmişti. Neden S yirmi beş ailesini beklemedin diye. S yirmi beşin fiyatları çıktığı zaman şu an az önce söylediğim rakamlara çıkmıştı. Çok yüksekti ve indirime girmesi yaz dönemini bulmuştu. Yani altı yedi ay boyunca beklemek istemediğimden dolayı S yirmi dört Plus'ı almıştım. Çok keyifli bir şekilde de kullandım. Zaten şu da sürekli insanların gözünden kaçan bir detay. Bu telefonlar Evet, elimde bir S yirmi beş Edge var. Bu telefonlar yedi yıl güncelleme garantisiyle beraber geliyor. Yani <laughs> aradan geçmiş birkaç ay. E, neden ben bu modeli indirimde yakalamışsam almayayım? S yirmi beş ailesi hadi bir yıl geçti diyelim. Bu da bir altı ay falan geçti. Ben bunu alacağım, daha altı yıl daha kullanacağım güncel bir şekilde. Neden yenisini bekleyeyim ki? Bu çok da mantıklı değil. Ha, en yeni teknoloji bana ne kazandıracak? Çok da bir şey kazandıracağını zannetmiyorum. Tabii ki daha üzerine koyacak. Yani şunu da göz ardı etmemek lazım. İşte mesela şimdi gittiniz S yirmi beş Ultra aldınız. S yirmi altı Ultra çıktığı zaman ona işte çamur atmaya gerek yok. Ya ben S yirmi beş Ultra aldım da S yirmi altı Ultra arasında çok büyük farklılık yok da ben daha mantıklısını yaptım da en iyisini ben yaptım da ben bu işin gurmesiyim demeye de gerek yok. Yani o daha iyi olacak. Yani bunu göz önünde bulundurun. Ama unutmayın ki şu anda bile S yirmi üç Ultra kullanıp çok memnun olan insanlar var. S yirmi üç Ultra, S yirmi dört Ultra, S yirmi beş Ultra, S yirmi altı Ultra. Aradan geçiyor üç yıl. üç yıl boyunca adamlar hala telefonlarından memnunlar. S yirmi dört Ultra kullanıcıları zaten çok memnun. S yirmi beş Ultra hiç söylemeye gerek yok. Diyeceğim o ki bu telefonlar, ben bir de Samsung çok hızlı güncelleme veriyor. Mesela şurada Tecno'nun telefonu var. İncelemesini, incel, incelemesini paylaştım. Aradan geçmiş bir yıl halen Android on dört var. Güncellemeyi vermemiş, söz vermesine rağmen. Burada bir Samsung var. Android on altı yüklü şu anda içerisinde. Daha çıkalı birkaç ay oluyor. Diyeceğim o ki indirimleri kaçırmayın. Bu benim tavsiyemdir. Ha, ben başka bir klasmanın adamıyım. Ben telefon çıktığı gün alırım. Parasına bakmam. Bir yıl kullanırım. Ertesi yıl yeni telefon çıktığında parayı basar yenisini alırım diyorsanız bak sana saygım var. Sen misyon sahibi bir adamsın. Niye? Çünkü sen diyorsun ki cebimde param var. Ben paramı bu şekilde harcayacağım. Çıktığı gün telefonu alacağım. Yani o parayı harcamak sana kalmış. Ben buna karışamam zaten. O konuda saygılıyım bak, kimse beni yanlış anlamasın. Ben hiçbir zaman şey demem ya bir telefona o kadar para verilir mi? Verirsin arkadaşım, bu para senin sonuçta. Ama ödeyeceğim paraya en iyisini almak istiyorsanız bakın bu dönemi kaçırmayın. Muhtemelen Aralık ayının e, ortalarından itibaren Samsung'un telefonlarının fiyatları artmaya başlar. Belki işte Aralık'ın son haftasına sarkabilir. Sonrasında da bu telefonlar artık e, satın almak konusunda pek mantıklı fiyatlara bulamazsınız. Ta ki ne zaman S yirmi altı Ultra ailesi çıkar, bir birkaç ay geçer, onlar indirime girer, bunlar indirime girer. İşte bunlar stok azaltmaya gider vesaire öyle. Yani bekleyeceğiniz vaktiniz yoksa bence bu indirimleri kaçırmayın. Tabii beklersiniz, bu fiyatlara da bulamayabilirsiniz. Öyle de bir detay söz konusu. Ee, peki şu anda hangisini tavsiye edersin diyeceksiniz belki. Onu da söyleyeyim videoyu kapatmadan. Ben birkaç gün önce ya da birkaç hafta da olabilir, e, şu telefonu elli bin beş yüz liraya falan gördüm Amazon satıcısında.
Ee, birkaç ay önce de elli bin dokuz yüz liraya görmüştüm ama o indirimden almamıştım. Sonra dedim ki ya bunu değerlendireyim. Sonra kredi kartımın ekstresi kesilsin öyle alayım, bir ay erteleyeyim ödemeyi falan dedim. kırk gün erteleyeyim. O arada fiyatı elli iki elli üçe çıktı. Ben de inat ettim, biraz daha bekledim. Ve sadece bu buz mavisi rengini elli bin dört yüz T L'ye satın aldım. beş yüz on iki gigabayt bu arada. Ha bu arada pil konusunda telefonu yerin dibine gömenler vardı ya. İncelemeyi bekleyin. Çok farklı şeyler <laughs> söyleyeceğim. Ya bu telefonun piline kim kötü diyor anlamadım. Neyse. Ee, bu telefonu tavsiye ederim. beş yüz on iki gigabaytlık büyük ekranlı ince harika bir ürün alıyorsunuz. Kamerası S yirmi, S yirmi beş Ultra düzeyinde. Bunun haricinde de düz S yirmi beş modelini öneririm. O da kırk dört bin liralara falan bulunuyor ama ben bir hafta önce Amazon'da onu kırk bir bin liraya görmüştüm. Şimdi görmemiş olsam onu o paraya S yirmi beşi de alın derim ama yani biraz daha bekleyin. Hani gerçi bu videoyu ilerleyen zamanda izleyenler için çok mantıklı olmayacak bu fiyatlar ama yani kırk ikiye falan görürseniz hiç kaçırmayın ama kırk dört kırk beşe de düz S yirmi beş iki yüz elli altı gigabaytlık bence alınır. O da güzel bir telefon. S yirmi beş Plus tercih edilir mi? Belki S yirmi beş Edge ince olduğu için ve az pil olduğu için bir endişeniz olabilir. Tamam mı? Ben kafanızı karıştırmayayım. S yirmi beş Plus almak istiyorum ne dersin diye bir soruyorsanız onu da işte elli iki elli beş bin T L arasında bulursanız ki bence S yirmi beş Edge'den daha uygun olması lazım. Ne yazık ki daha uyguna bulamıyoruz, e, fiyat olarak. O fiyatlara alınabilir. S yirmi beş Ultra'da, e, yani hiç neredeyse doğru düzgün, e, yetmiş binin altına düştüğünü ben görmedim ama işte yetmiş beş bin T L'nin altında yetmiş üç yetmiş beş arasında bence satın alınabilir. Bunlar böyleydi. Yorumlarım böyleydi. Faydası olacağını düşündüğünüz dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Tüm, e, yorumlarınızı ve görüşlerinizi de merak ediyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Şu anda S yirmi beş ailesinden bir ürün alınır mı? Yoksa biraz daha bekleyip fazla para ödeyip S yirmi altı ailesinden bir ürün mü alalım? Yani hep beraber karar verelim. Ha bu arada kafanıza yani bir soru işareti soktuysam da kusura bakmayın. Amacım tamamen sizlere faydalı bir içerik oluşturmaktı. Ee, diyeceğim şeyler bu kadar. Yani S yirmi altı ailesi de daha üst düzey olacak. Tekrar tekrardan söyleyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.